Birisini yıkadığınız oldu mu?
Evet, yıkadım.
Kimi?
Her cenaze bizim için özeldir tabii ki. Hepsinde aynı muameleyi yapıyoruz ama insanın kendi canı yanınca başka oluyor tabii. Anneannemi yıkadım ve hocamı, e, hocam dedemdir beni yetiştiren. Onun cenazesinde tabii hepsinde bulunamadım erkek olduğu için ama kefenleme işleminde bulundum. Çok zorlanmıştım açıkçası.
Uhrevi bir olay yaşadığınız cenaze oldu mu?
Oldu, birkaç tane oldu hatta. Ee, bir cenazemde seksen seksen beş yaşlarında bir teyze yıkamıştım. Ee, içeri girdiğimde kefen kesmek için üzerine kıyafetlerini çıkartacaktım. Üzerine örtü örttüğümde kimse yoktu o an. Sonradan yanıma aldım yakınını. Döndüğümde elini üzerine kapatmıştı. Çok şaşırdım, hani ölü, ölen birisi bunu nasıl yapabilir diye. Biraz ürktüm açıkçası. Sonra arkamı döndüm, düzelttim elini. Tekrar kefen kesmeye döndüm. Tekrar kapatmıştı. Üç kere aynı şey oldu. Ben anladım tabii ne yapmak istediğini. Sonra kulağına eğilip dedim, teyzeciğim sen merak etme, ben senin hiçbir yerine bakmayacağım, dikkat edeceğim. Ondan sonra koymadı elini. O şekilde bir refleks diyeyim, öyle bir olay yaşadım. Hatta sonrasında yakınına sordum, hani bu teyze nasıl bir insan, nasıl hayatı vardı diye. Mahremiyetine çok dikkat eden bir teyzeymişti. Saçının telini dahi dedi kimseye göstermiyordu dedi. Hiç evlenmemiş bir teyzemizdi. O cenaze beni çok etkilemişti.
Hiç ağlayarak yıkadığınız bir cenaze oldu mu?
Maalesef çocuk ve bebek cenazelerinde ağlamadan yıkadığım hiç olmadı diyebilirim. Ee, zaten genelde çocuklarda ve bebeklerde